yedi yüz elli kilometre ötesini gören dev, Türkiye'nin yüzen kalesi geliyor. Avrupa bunu görünce çılgına dönecek. Dünyanın en gelişmiş hayalet uçakları bile ondan kaçamayacak. Sadece bir gemi değil, tek başına bir ordunun gücüne sahip. Türkiye'nin denizlerdeki yeni amiral gemisi yedi yüz elli kilometre ötedeki kuşu bile takip edebilecek bir teknolojiyle geliyor. Türkiye haritası üzerinde merkezde gemi, çevresinde yedi yüz elli kilometrelik devasa bir daire çizilir. Dairenin bir ucu Yunanistan'ı, diğer ucu Mısır'ı, diğer ucu ise Karadeniz'in derinliklerini kapsar. Peki yedi yüz elli kilometre ne demek? Bu radar İstanbul'dan çalıştırıldığında Antalya'daki veya Kırım'daki bir hava hareketliliğini saniye saniye izleyebilmek demek. Sadece görmekle kalmıyor, görünmez denilen uçakları, seyir füzelerini ve dronları anında tespit ediyor. Bu Ege ve Akdeniz'de kuş uçurtmayacak bir üstünlük anlamına geliyor. Ama olay sadece radarda bitmiyor. Bu devasa gemi tam elliden fazla savaş uçağı ve insansız hava aracı taşıyacak. Bir düşünün, dünyadaki pek çok ülkenin toplam hava kuvvetlerinden daha fazla uçak gücü tek bir güvertede toplanıyor. Kizilelma ve Hürjet gibi milli gururlarımız bu gemiden kalkarak Mavi Vatan'ın en uzak köşelerinde operasyon yapabilecek. Diğer ülkelerin uçak gemileriyle, örneğin A B D veya İngiltere, yan yana getirilmiş karşılaştırma infografikleri, savunma sanayi test görüntüleri. Türkiye bu adımla dünyada kendi uçak gemisini ve yüksek teknolojili radarını üretebilen sayılı ülkeler arasına adını yazdırıyor. Bu sadece bir gemi projesi değil, tam bağımsız Türkiye yolunda atılmış dev bir imza. Artık denizlerimizde sadece savunma yapmıyoruz, oyun kuruyoruz. Dostuna güven, düşmanına korku salan bu teknoloji için geri sayım başladı. Milli uçak gemimiz denizlere indiğinde dengeler sizce nasıl değişecek? yedi yüz elli kilometre menzilli bu radar sizce savunma sanayimizin en büyük başarısı mı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu tarz gurur verici gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.